Diyarbakır'da 1084 sağlık çalışanı koronaya yakalandı, 12'si hayatını kaybetti. Diyarbakır'da şimdiye kadar 1084 sağlık çalışanının koronavirüse yakalandığı, bunlardan 12'sinin hastalık nedeniyle hayatını kaybettiği öğrenildi. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve tüm dünyayı etkisi altına alarak pandemiye dönüşen koronavirüs, hastalıkla mücadelede ön saflarda yoğun çalışma içinde olan sağlık çalışanlarının yakasını bırakmadı. Diyarbakır'da şimdiye kadar 1084 sağlık çalışanının koronavirüse yakalandığı ve bunlardan 12'sinin hayatını kaybettiği belirtildi. Diyarbakır'da farklı hastanelerde, çeşitli birimlerde çalışan 261 hekim, diş hekimi 1 diş hekimi klinik yardımcısı, 388 hemşire ve ebe, 39 paramedik ATT, 138 personel, 60 tekniker, 22 otomasyon görevlisi, 19 güvenlik görevlisi, 34 memur, 14 laborant, 8 biyolog, 4 mühendis, 1 kimyager, 6 müdür, müdür yardımcısı, 10 şoför, 1 aşçı, 47 sekreter, 1 raportör, 2 portör, 2 sosyal hizmet uzmanı, 4 psikolog, 1 çocuk gelişimi uzmanı, 1 eczacı, 2 fizyoterapist, 2 işçi, 4 muhasebe memuru olmak üzere toplamda 1084 çalışan koronavirüse yakalandı. Bunlardan Doktor Halil Yücel Kutun, Doktor Mehmet Kan, Doktor Abdülmenap Güzel, Hemşire Leyla Çiçek, Çevre Sağlığı Teknikeri Cuma Kurt, Eczane Teknikeri Rıdvan Dolan, Personel Abdülhaluk Gündüz, Personel Murat Yumruk, Personel Murat Kaymak, Eczacı Emine Akyıldız, Memur Esra Alakuş, Memur Abdülhalik Çiçek hayatını kaybetti.